Şimdi başladık yeni modu e, Fray day nayt Funkin', ama ben oynuyorum benim site. Önceden açayım hepsini. Program ve kamera benim. Hı hı. Aşağı doğru çünkü ben görmeyeceğim nerede basmak. Şimdi basayım. Oy. Çalışmadı. Ben oynuyorum benim site hani çalışıyor nasıl YouTube ama bu YouTube değil. Şimdi ben oynuyorum benim yeni versiyon oyunu. Enter'e bastım, başladı. Hmm, mükemmel oldu. O çok e, iyi yapmış yeni versiyon. Ondan eski versiyondaki önceden yoktur. Böyle nerede gidiyorsun, yürüyorsun yoksa başka bir şey. Skip çalışmıyor. O kendini auto skip yapıyor. Neyse. Oh, başlıyor. Aa, tamam. Ben biraz ne zaman ben video çekmedim, o zaman ben kontrol ettim bu modu nasıl çalışacak, ne kadar zor olacak. Ben az bir şey oynadım, daha devam etmedim. Sadece o kadar bitti. Ondan sonra ben sonra çekmek video başladım. Çok kolay oluyor. Hı hı. Hı hı. O modu nasıl ben biliyorum, çok e, zor ama o kadar çok zor mod ben daha göremiyorum buradan. Sadece normal yazıyor. Ama ben seçtim zor. Ben zor seçtim. Normal seçmedim, kolay seçmedim. Ben zor seçtim. Level'daki oyunu. Oy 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 oy. Na, nasıl? <laughs> Evet. Çok oldu. Hı hı. Ben daha bakıyorum hangi ben doğru mu basıyorum, yanlış mı basıyorum klavyedeki. Hadi bakalım.
Wow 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 wow. İşte geldi zor. Parmağın yoruldu. Parmağın yoruldu. <laughs> Bu ne? Oy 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 oy. Parmak yoruldu. İyi ne oradan or auto, auto skip benim sayedeki. Hmm. Auto skip e, hepsini diyalog var benim sayedeki. O çok iyi. Şimdi hı hı. Wow. <laughs> Tamam. Aynı aynı şey gibi, aynı speedrunner gibi bir aynısı bir aynısı yaptı böyle böyle vurdu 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 böyle <laughs> oynadı. Evet. Problem olmaz. Problem olmaz. Oy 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 oy. Nasıl ben bunu yapıyorum? Ben kendimi şaşırtıyorum. Ne ben yapıyorum? Nasıl ben bunu yapıyorum? Tamam. Geldik. Geçtik onu. Ne daha yaparsın? Çünkü ben seni biliyorum. Sen bir şey yapabilirsin böyle zor. <laughs> Ben biliyorum ne kadar Undertale'daki dövüşü zor. Ben de düşünüyorum aynısı nasıl Full Funkin modu olacak böyle. <laughs> Müzik mi çalışmıyor? Çalışmıyor. Em, ben biliyorum müzik çalışmak lazım bu oyunu. Ama bu ne? Nerede buradan? Wow, wow, wow. Tamam. Biliyorum bir tane zor modu ben oynadım benim video ama bunu oy oy oy. Evet biraz var nerede dinlenmek var. Nerede lazım basmak değil. O daha kolay yapıyor ama bir de hepsine bir basmak çok zor oluyor. Opa! Animasyon geldi. Ha. Ben dizi bilirim. İşte bu. Hı hı. Ha? Ne diyeyim? Aha, aha. Geleyim yukarıda. Geldik. Aha. Şimdi bakarız ne kadar zor olur. Ee, üçüncü müzik. Aha. Sen gelin. Yavaş konuş. Ben okuyamıyorum çok hızlı böyle. Böyle. Ee, aha. Müzik istiyorsun zaman. Aha. Anladım. Sizi düşünüyorsunuz. Nasıl sen bunu anlıyorsun ne o konuşuyor? Ben bunu biliyorum ne diyor. Aa! <laughs> Masa du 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 yapıyor. Masa böyle du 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 yapıyor.
Sadece buradan biraz dinlenmek. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Şimdi biraz zor olacak daha. Başlayacak. Oh! İşte geldi zor. Wow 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 wow. Oh, gitar yapıyorum. Hı hı. Oy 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 oy. Hı hı. Yine bu modu yok, başka hangi basmak lazım değil. O daha kolay yapıyor. Neden bitecek bu? Bir, birinci bu müzik herhalde uzun olur ama Woo! Nasıl ben bunu yapıyorum anlamıyorum ben kendini. Parmak benim kendini duyamıyorum ben. Çok zor modu. Hı hı. Çok güzel gidiyorum.
Müzik bitecek mi? Anlamadım ben. Orada göstermiyor kaç dakika kalıyor. Bitti. Animasyon biraz. Hı hı. Ama like, abone, yorum, zil unutmayın. Daha çok daha hızlı gelecek yeni video benim siz. Ve görüşürüz. Yeni video görebilirsiniz yarındaki. Bugün de çok yaptım video. Yarın daha yaparım. Sadece iki tane video. Sadece iki tane. O kadar çok yapmak video yasak bana. Çünkü çok yapınca video çok uzun video oluyor. Oluyor. Evet. Ee, neyse görüşürüz. Yoruldum çok. O kadar çok zor modu.